Efendim, Kahramanmaraş on iki Şubat ilçesinde ihtiyaç sahibi öğrenciler için yerel yönetim devreye girdi. Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek olan ihtiyaç sahibi beş yüz öğrencinin sınav ücreti karşılanacak. O öğrencilerse ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenecek.
Üniversite sınavları yaklaşırken yerel yönetimler öğrencilere destek için harekete geçti. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa bir proje hayata geçirildi. Bu kapsamda belediye, yükseköğretim kurumları sınavına girecek olan ihtiyaç sahibi beş yüz öğrencinin sınav ücretini karşılayacak. Öğrencilerse Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenecek.
Böyle kartlar vereceğiz öğrenci kardeşlerimize. Paralar bu kartlara yatırılacak. Öğrenci kardeşlerimiz bu kartlarla gidip üniversite giriş ücretlerini bu karttan ödeyecekler.
Gerçekten çok anlamlı bir katkı bu. Çünkü ihtiyaç sahibi birçok ailemiz var, birçok öğrencimiz var.
Ücret öğrenciler için hazırlanan kartlara yatırılacak. Rakam doksan lira olacak. Öğrenci sınavı kazanıp ikinci sınava girmeye hak kazanırsa karta doksan lira daha yüklenecek.